Evet sevgili seyirciler, şu anda ekrana geldi zannediyorum. Evet, Bünyan'ımızın yetiştirdiği değerli bir isim. Yıllarca Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı yapmış olan ve Bünyan'ımızın sevilen esnaflarından, sevilen simalarından Hacı Mehmet Özay'ın Sümer Mahallesi'ndeki evinin bahçesindeyiz.
Şeref verdiniz. Hocam hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Bir taraftan YouTube için çekiyoruz, bir taraftan da şu anda Facebook'ta Bünyan 38 Haber'de canlı yayındayız.
Evet.
Bir taraftan da arka planda
Evet.
anneniz gözüküyor, anneniz gözüküyor.
Annem, ana, evet.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet.
Evet, Hacı abi, öncelikle bayram yaklaşıyor.
Evet. Evet. Bütün İslam aleminin yaklaşan Kurban Bayramı kutlu olsun.
Güzel, evet.
Allah hayırlara vesile etsin.
Amin.
Kazasız, belasız Kurban Bayramı biraz hem meşakkatli hem zevkli olduğu için sağlık, sıhhat içinde geçirmelerini diliyorum herkesin.
Evet, buralarda çok güzel yemyeşil Bünyan değil mi? O güzellik.
Hocam yani buralar böyle bir 50 yılın emeği hocam ya.
Değil mi?
Tabii yani ya. 50 yıl biz Cami Kebir esas mahallemiz Cami Kebir.
Evet.
Siz de oradan inmesiniz aslında da.
Evet, evet, evet.
Ama biz burada her ne kadar burada olsak da biz o mahalleyi özlüyoruz. Oradaki komşu ilişkilerini özlüyoruz. Oradaki ne bileyim dostlukları, arkadaşlıkları. Herkes birbirinin evine böyle teklifsiz girer çıkar. Ne bileyim bacı kardeş gibi. O kadar yakındık. Buradaki komşular kötü mü? Hayır. Yani burada herkes iyi, herkes güzel.
Evet,
Ama orayı halen özlüyoruz yani.
evet, evet.
Gözümüz orada. Burada da misafir gibi <laughs> sanki böyle bir şey gibiyiz yani. Ama burada güzel, alıştık artık. İşimiz icabı biraz daha geniş. Biz çiftçilik yapıyoruz biliyorsun. Yerimiz de müsait. İşte artık kendi kendimizi de emekli ettik bahçede. Ufak tefek uğraşıyoruz.
Evet, evet.
Tavuklarımızla uğraşıyorum. Vakit geçirmeye çalışıyoruz hocam ya.
Ama ne güzel. Yani dünyanın bu cephesi var.
Evet.
Böyle bir
Evet, evet. Evet, evet, evet.
yeşillikler içerisinde.
Evet.
Bir de aslında siz yine güzel bir şey daha yapıyorsunuz.
Şimdi insanlar çekirdek aileye doğru giderken siz kalabalık aileye devam ediyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle yani. <laughs> Torunlar bayramda herkes burada.
<laughs> Çok güzel. Evet, şu an bu da dede dede sesleri de etrafınızda dolanıyor.
Evet, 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 evet. <laughs> Evet, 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 evet.
<laughs>
Evet, evet.
Şimdi abicim eski mahalleden bahsetmişken ondan sonra biraz da şeyden bahsedelim. Sizin işte kaç tarihinde doğdunuz, neler yaptınız, o günlerden bugünlere bir geçiş yapalım.
Hocam Cami-i Kebir Mahallesi, Karanfil Sokak'ta 1955 55 doğumluyum.
Evet, 55'te.
O zaman ki işte şartlar çok farklıydı. 55'te yani mahallede çocukken bile doğru dürüst ne bileyim böyle mahalle şeylikleri, bu arkadaşlık ilişkileri çocuklarla, şimdiki o zaman oyuncak falan bir şey yoktu. Oyuncak ne gezer şimdi? Şimdi burada çocuklar bu padişah gibi yaşıyorlar.
Evet, evet, evet.
İşte mahalledeki insan ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri çok farklıydı. O zamanlar daha değişikti. <clears throat> Her ne kadar böyle şey olsa da zordu ya hocam o zaman ya. Zordu ya.
Zor, zor zamanlar, evet.
Zor zamanlardı. Ha böyle her an istediğini bulaman, her istediğini elde edemen, maddi yönleri biraz o zamanın daha farklı. İnsanlar böyle küçük basit şeylerle mutlu olurdu o zaman. Az çok sen de bilirsin yani oradaki olayları.
Evet, evet, tabii.
Ama o zamanın daha güzel şeyleri de ayrı şeyler de vardı. Güzellikleri de vardı yani. Her şey doğal, her şey natürel. Kendi şeyinde herkes kendi eker biçer. Herkes kendi ineğini sağar, yoğurdunu, sütünü, yağını oradan temin eder. Etini bile yani varsa, yani ben öyle zannediyorum ki o zaman keçisi koyunu olmayan kimse yoktu yani. Güzün herkes bir keçi bir koyun keser. O zaman sızgıt derdik biz, tenekelere eritirler yaparlardı.
Evet, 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 evet.
Kışın onu yerlerdi hocam. O zaman buzdolabı falan bir şey yok. Böyle tel dolaplar falan vardı. Tel dolaba falan koyarlardı ama bu onları da böyle eritirler, kavururlar eti. Öyle sızgıt yaparlardı. Önümüz Kurban Bayramı olduğu için bunlar biraz daha <laughs> şeydir. Şimdi herkes dolabına yerleştiriyor. İşte fakire fukaraya dağıtıyor. Allah kabul etsin herkesin kurbanını. O zaman işte Herkesin kendi malı, kendi davarı, koyunu, ineği falan olunca herkesin kurban kesme şansı da oluyordu.
Sürüler çıkardı değil mi abi?
Sürüler çıkıyordu yani.
Sürüler çıkardı.
Yani biz böyle bir şu bu torunlar gibiyken kuzuları, koyunları gider seçer getirirdik.
Evet.
Eve getirirdik.
Evet.
Öyleydi yani hocam. Güzel yani o zamanki zamanımız da güzel geçti.
Evet.
Çok güzeldi yani.
Evet. Şimdi değil mi abi, şöyle bir çerçeve çizdiniz. Aslında biz insanları biraz şöyle işte esnaf diyoruz, ondan sonra çiftçi diyoruz, kendimizce ayırıyoruz, ondan sonra işte hayvancılıkla uğraşanları ayırıyoruz.
Evet. Evet. Yani evet. Evet. Yani
Aslında ben mesela sizin hayatınıza bakıyorum, aslında biz hepsiyiz yani. <laughs> Değil mi?
hepsiyiz. Şimdi biz ben ilkokuldan sonra 2 yıl ortaokula gittim.
Evet,
Ortaokulu terk ettikten sonra biz berber çıraklığına döndük.
evet,
Berber yanında askere gidinceye kadar bu işi devam ettirdik. Hem öğrendik hem çalıştık hocam. Rahmetli Hasan abim vardı, Özkul.
evet, evet,
Onun yanında öğrendim. Hasan abim rahmetli oldu, mekanı cennet olsun. Ondan sonra askere gidip geldikten sonra kendi iş yerimizi açtık. Bu arada berber dükkanını çalışırken gündüz berber dükkanında çalıştık. Gece gittik çiftimizi sürdük, tarlamızı sürdük, ektik, biçtik. Yani biz böyle çalıştık.
evet, evet,
Yani bu durumlar geldiysek böyle mücadele ettik. Çok şükür kimsenin hiçbir şeyinde gözümüz falan da olmadı yani.
evet, evet,
Kendi imkanlarımızla bu hale geldik. Allah herkese çok versin. Herkese başından aktarsın yani. Ondan sonra da bize versin. Şikayetçi de değiliz. Bu arada işte bizim berberlik devam ederken zorla bizi esnaf odasına başkan seçtiler. İlk seçimde 3 oyla kazandırdılar. Ondan sonra tabii 60-70 oy oldu. Ondan sonra 100-120 oylar falan oldu. Biz 4 dönem 16 seneyi tamamladık. Bu arada benimle beraber yönetimde bulunan bütün arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Onlar da birlikte bana destek verdiler. Beraber başardık her şeyi. Her zaman esnafın yanında olduk. Zaman zaman sizinle paylaştık bu olayları da, esnafla olan ilişkilerimizi paylaştık.
evet, evet, evet,
Bütün resmi makamlarda esnafı, esnaf odasını gerektiği şekilde çok güzel şekilde temsil ettik. Hiçbir şekilde esnafın yüzünü yere değdirecek bir davranışlarda bulunmadık. Odanın parasına puluna da sahip çıktık. Kendi cebimizden harcadık, oradan masraf etmedik. Bunu herkes zaten biliyor.
evet.
Onun için Kafamı yastığa koyduğum zaman çok huzurlu uyuyorum hocam. Ben öyle yanlış yaptığımı hatırlamıyorum. Yani yanlış yaptığımı zannetmiyorum.
Evet.
Bilerek yanlış yapmadım en azından. Şükürler olsun. Ama şimdi de herkes, son dönemde de aday olmadım. Aday olmadığım halde herkes başkanım diye de saygı gösteriyor. Herkese teşekkür ediyorum. Bundan daha güzel bir şey yok hocam. Kendimizi emekli ettik.
Evet, evet.
Bu kadar güzel bir şey yani.
Abi bir taraftan da müsaadeniz olursa size gelen mesajları da okumak istiyorum.
Tabii tabii.
Cemal Seyhan, Allah Hacı abiden razı olsun.
Hı.
Her daim Bünyan'a faydalı oldu. Saygılarımı sunuyorum demiş.
Sağ olsun Cemal bizim yeğenimiz.
Evet. Orhan Başgül, rahmetli babamın en iyi dostlarından biri, ellerinden öpüyorum demiş.
Evet. Şükrü Başgül, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Evet, şimdi evet, evet, Allah rahmet eylesin.
PTT müdürümüz.
Şimdi değerli abim, Bünyan'da böyle bir kültür var. Yani esnaflardan kaynaklı bir çarşı lafı var.
Evet.
Çarşıya gidiyorum.
Evet.
<laughs> Ondan sonra çarşıda görüyorsunuz hala o muhabbetler aynen devam ediyor.
Aynen öyle. Aynen.
Yani çok insan geldi geçti. Gerçekten çarşının da önemli değerleri vardı.
Çok.
Evet, evet,
Şimdi mesela biz sabah kalkıp çarşıya, dükkana giderken biraz geciktiğimiz zaman dükkana gizli gizli varmaya çalışırdık.
evet,
Çarşıdaki yaşlı esnaflar bizi tenkit ederdi, kızarlardı.
evet,
Daha bu saate kadar yatılır mı? Niye dükkan açmıyorsunuz? Niye gelmiyorsunuz diye.
evet.
Rahmetlik Hatteracı vardı. Rahmetlik Kasap Cemal. Bunlar çarşının çok büyükleri hocam.
O çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yani Hacı Hasan emmi vardı Yurdakul. Ondan sonra ne bileyim yani bu insanlar çarşıda gerçekten saygı duyulacak kişilerdi. Biz de bunlardan böyle her şeyi bunlardan öğrendik.
Öğrendim.
Esnaflığı bunlardan öğrendik.
Evet,
Hiçbir zaman kimseye geri çevirmezlerdi bunlar. Para ihtiyacın olduğu zaman çarşının büyüklerine varın, hiç, hiç ikilemezler. Böyle herkes birbirine destek verirdi. Hiçbir bir esnafın senedi protesto olmaz.
evet, evet,
Herkes birbirine destek verir. Kime çıkarsan çık, istediğin parayı topla.
evet. Bu arada Döndü Kök Tanrıkulu, Bünyan'a başkentten selamlar diyor size mesaj olarak.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Kadir Ulusoy, Allah hayırlı ömürler versin, selamlar diyor.
Aleykümselam.
Melahat Kaynar yine Ankara'dan selamlar diye size selamlar gönderiyorlar.
Aleykümselam. Aleykümselam. Aleykümselam.
Tabii bize de gerçekten çok büyük bir katkınız oldu. Özellikle beraber yürüttüğümüz bir faaliyet vardı.
Evet, evet. Esnaf odasında.
Bünyan'da yıllar önce esnaf teşkilatına üye olmuş çok miktarda esnafımızın fotoğraflarını bizimle paylaştınız ve beraberce gündeme taşıdık.
Evet. Evet. Tanıtımını birlikte yaptık. Evet. Evet. Evet.
Onlara bir rahmet okutma imkanımız oldu.
Değil mi? Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra evet,
Ölenlere Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Yani hepsini saygıyla anıyoruz. Gerçekten iyi bir... Ben şunu biliyorum hocam. Bizim esnafımız da, esnaf odası da, bizim kayıtlı olan üyelerimiz falan da gerçekten iyi bir esnaflar. Fakat bizdeki eksiklik insan ilişkileri.
Evet, evet, evet.
Esnaf, iyi insanlarımız, iyi fakat insan ilişkileri biraz zayıf. Biz mesela başka yere gittiğim zaman esnaf burada bizim esnaflarımız böyle bir günlük, 5 günlük değil. Yani esnaf bu devamlı müşteriyi tutmak zorundayız yani. Herkes müşteriye sahip olmak zorunda.
Evet, evet.
Bu tür şeylerimiz biraz eksik. Eksik. Bu fiyat şeylerini biz oda olarak biz ayarlarız. Mesela kahvelerin, kasapların, fırınların falan. Bunlarda biraz sıkıntı çekerdik. Fırınlarda biraz sıkıntı çekerdik. Ama başarırdık. Bunları da yapardık. Esnafımızdan da Allah razı olsun bize 4 dönem 16 sene destek verdi. Kendilerini temsil ettik. Herkese teşekkür ediyorum ben. Şimdiden de herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah hayırlara vesile eder inşallah.
Evet. Evet abicim şimdi uzaktan bir selam geliyor. Bayağı bir uzaktan. Yaşar Emet Avustralya'dan selamlar, sevgiler demiş.
Aleykümselam.
Ondan sonra. Şimdi abi o bahisle devam edeyim biraz daha. İçinizde bir uhde kaldı mı abi? Yani Bünyan için hayal ettiğiniz, düşündüğünüz bir şeyler mutlaka vardı.
Evet, evet.
Evet,
Şimdiden ilk aday mesela Bünyan'a ilk esnaf odasına seçildiğimde ilk hedefim Bünyan'a bir sanayi sitesi kazandırmaktı.
evet,
Ben bu sanayi sitesini en son iki belediye başkanıyla çok sıkı şekilde uğraştık.
evet,
Mehmet Özmen zamanında biz bu sanayi sitesini gündeme getirdik. Arsası da hazır olduğu halde, yeri de hazır olduğu halde, projesi de hazır olduğu halde, arsa sahibinin de bu işi yapacak kapasitede organize sanayide bu konsol fabrikası olduğu halde biz bu işi başaramadık.
evet,
Bu tabii bizim yalnız yapacağımız bir iş olmadığı için belediye ile ortak yapma durumundaydık.
evet,
Bu kişisel menfaatlere gelince hocam her şey bitiyor. Ben bundan yana üzgünüm ve bu içimde ukde kaldı.
evet, evet, evet,
Ben bu Sosyal Güvenlik Kurumu İlçe Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bir ay uğraştım. Yani şimdi kulakları çınlasın, Mehmet Kır o zaman il müdürümüzdü. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun il müdürüydü. Birlikte buraya bu kurumu kazandırdık. Eskiden Bağkurlu ile gittiği zaman hocam kimse yüzüne bakmazdı.
Evet.
Eğer bir de köyden gider de adam parası pulu da yok da aynı gün işini yaptırmadıysa adam bitti yani. Ama biz bunu buraya getirdik ki burada herkes geliyor, köylü de burada işini yaptırıyor. Emeklilik işlemleri bile burada oluyor. Sağ olsun şu anda il müdürümüz Hacı Ali Hasgül de bize çok destek verdi. Allah razı olsun. Ben her türlü minnettarım. Öncelikle Metin Aslan'a minnettarım. Bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nu Bağkur İrtibat Bürosu doğurdu hocam. Bağkur İrtibat Bürosu'nu biz o zaman Metin Bey'le, Metin Aslan'la, o zaman Bağkur Genel Müdür Yardımcısıydı. Bize çok destek verdi sağ olsun. Biz o zaman kurduk buraya. Bu kurum birleştikten sonra Sosyal Güvenlik SSK Bağkur'la birleştikten sonra buraya Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğü açmak durumu olunca sağ olsun Mehmet Bey'le biz Ankara'ya gittik. Buraya kurumunu şey yaptık, açtık. Şimdi hizmet veriyor gayet güzel, ben de bundan mutluyum. Artı ben bir esnaf odası, o esnaf odasına kendi mülkünü kazandıramadım. O içimde ukde. Niye kazandıramadım? O zaman esnafta odanın bir mülk alacak kadar parası olduğu halde biz esnaftan tahsil edemedik. Tabii esnafa da boğazını sıkacak halin yok yani. Varsa veriyor, olmazsa. Bazı şeyleri sen de yaşadın biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Rahmetli mekanı cennet olsun Hacı Baba'nın, Necati Demirhan kayınpederin olayında.
Evet, evet.
Onun için yani bu biraz şey yani bunlar farklı şeyler hocam.
Evet, şimdi bu arada yani başkanım şöyle bir şey söyleyeyim. Gelen sorular genellikle <laughs> sizi Bünyan merkezli bir şeyde her türlü soruyla muhatapsınız şu anda, <laughs> haberiniz olsun.
Evet, evet, evet tabii.
Mesela bunlardan bir tanesi biraz önce geçti sorularda. Melahat Hanım dedi ki ben Bünyan'a geldim bir tane kirkit sesi duyamadım dedi.
O işte çok yazık. O ya çok şey oldu hocam ya o. Kalmadı yani ya. Gerçekten kalmadı. Şimdi biz kirkit sesiyle büyüdük. Biz halı parasıyla okula gittik.
Evet, evet, evet.
Anam bak arkada halı dohurdu.
Evet, evet.
Bizim üstümüzü başımızı görürdü. Okula giderdik, okul ihtiyaçlarımızı kalem, kitap, defter, önlük bunları temin ederdik yani halı parasıyla. Biz onları gördük, onlarla büyüdük.
Evet.
Bir kısım bizim insanlarımız işte Sümerbank, ben Sümerbank'ta 600-650 kişinin çalıştığını bilirim hocam. 3 vardiya. Her vardiya çıktığında çarşıda bir hareket olurdu. Alışveriş olurdu, ticaret olurdu. O zaman hafta sonları bu 70'li yıllarda, 80'li yılların ilk yarısında falan hafta sonları kamyonlarca halı giderdi dışarıya. Bu dünyanın ekonomisine katkıydı.
Evet.
Bir zamanlar 6 tane banka vardı.
Evet. Evet. O fotoğrafları görüyoruz.
Yani ticaret, yani bir ticaret böyleydi yani.
Evet, evet.
Biz çalışırdık, inan parayı koyacak yer bulamazdık.
Evet.
Öyle para kazanırdık. Ya para da kıymetliydi o zaman. Onun için bilmiyorum, şimdi esnafın durumu pek iç açıcı gözükmüyor yani.
Evet. Abi Facebook'ta bir problem çıkardı.
Hı.
Orayı bitir diyorum. Biz devam edelim.
Evet.
Buradan devam edelim. Ondan sonra şimdi Bünyan minibüsleri çok küçük diye Necati Bey İstanbul'dan bizim devamlı takipçimiz.
Evet, doğru. Evet.
Yani bunu şunun için soruyorum. Sakın yanlış anlamayın. Yani herhalde ortada bir boşluk var.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Ben öyle hükmettim. Yani insanların yani derdini söyleyecekleri bir merci kalmamış gibi Bünyan'da.
Yani doğrudur, doğrudur.
Öyle evet.
Şimdi bu bizim dolmuşçuların kendi yaptıkları bir şey değil hocam.
Evet, evet, evet.
Şimdi büyükşehir Kayseri metropol olunca bütün ilçeleri kapsadı.
Evet.
Bu ulaşım, taşımacılık büyük şehrin bünyesinde olunca bunlara bu dolmuşları zorunlu hale getirdiler bunları almaları için.
Eline geçti. Evet.
Hatta büyük şehir aldı bunlara, teslim etti bu arabaları.
Evet. Evet.
Yani buradaki kooperatif yönetimi de bundan memnun değil. Dolmuşçular da memnun değil. Şimdi adam mesela buradan çıkıyor, ilçeyi dışarıya çıkmadan araba doluyor. Alsa ne yapsın? Alacaksa zaten yeri yok. Nereye bindirsin? Oradaki adam orada kalıyor yani. Binemiyor. Bu çok sıkıntılı gerçekten.
Evet.
Çok doğru yani.
Evet. Peki abicim şimdi bize şöyle başınızdan geçmiş ki birçok anı var biliyorum çünkü fotoğraflardan biliyorum en azından.
<laughs>
<laughs> Şöyle o anılardan bir tanesini en azından bizim arşivimiz için yaşadığınız ilginç bir olayı bizimle paylaşır mısınız?
Vallahi hocam ilginç. Nasıl söyleyeyim ya? İlginç çok olay var da yani.
Pikniklere gidiyorsunuz, fotoğraflardan ben size şey yapayım.
<laughs>
Yalnız da kelli felli adamlar var. Biz bazen kim olduklarını bilemiyoruz.
Yani şimdi Şimdi bir güzel bir şey anlatayım da biraz şeyli olsun.
Evet, evet.
Kulakları çınlasın. O zaman kaymakamımız Hüseyin İçten şu anda İzmir'de halen de görüşüyoruz. Oradan vali muavini olarak emekli oldu. Ziraat Bankası'nın müdürümüz vardı Mevlüt Bey.
Evet.
Rahmetli Kel Hoca, Kel Hoca deriz biz Mustafa Doluhan'a. Mekanı cennet olsun.
Evet, evet.
Çok sevdiğimiz, saydığımız bir abimizdi. Bir arkadaşımız daha vardı. Biz piknikteydik.
Evet, evet.
Sularını bilirsin sen. Şurada çeşme var ya bilirsin.
Evet, evet, evet.
Orada piknikte akşam oldu. Artık bu şeyleri piknikten kalkacağız. Ben de seyyarı indireceğim. Arabadan havada karanlık. Baktık yoldan iki tane adam geliyor. Karanlıkta da fark edilmiyor. Affedersin yanlarında bir de eşek var, hayvan var yani. Ya bu adamlar ne yapıyor bu saatte burada falan. Bakıyoruz. Baktık geldi geldi geldi. Rahmetli Ahmet amca, Ahmet Bulun.
Hmm.
Rahmetli Ali abi, Ali Bulun iki kardeş.
Evet, evet, evet.
İki kardeş. Şimdi merkebin ipinden tutuyorlar. Bir de Ali abinin elinde poşet var. Dedim ki Ali abi, Ahmet abi hayırdır yani nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bu saatte? Ali abi dedi ki eşek arıyor dedi. Ya abi şu karanlıkta ne eşek aranır ya? Nasıl eşek ararsınız karanlıkta eşek bulunur mu? Şunu görüyor musun dedi. Ne abi o dedim. Bu dedi kaybolan eşeğin zibili dedi. Yani şeyi, gübresi. E abi ne yapacağım onu? Dedi ki şuraya çıkacağız, o çorbacı yeridir biz oralarda, orada düzlük biraz daha.
Evet.
Bu dedi, bununla dedi, bu eşeğle dedi, o kaybolan eşek birbirine hasım idi dedi.
Ha,
Şimdi biz bunu dedi, buna koklatacağız. Bunun kokusundan bu burada ses verecek. Affedersin bu anıracak. Eğer o bunu duyarsa, buralardaysa buna ses verir dedi. Ya şimdi bu arada biz çatlıyoruz. Kaymakam Bey gülüyor, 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 gülüyor yerlerde. Neyse dedik ki hadi gidelim o zaman hep beraber arayak dedik. Hocam çıktık çorbacı yerine düzlüğe.
evet.
Şimdi Ali abim poşeti çıkarttı bu eşeğe koklattı.
Şimdi gecenin sessizliğinde o kadar mı ses çıkar hocam o hayvandan? O kadar mı sessiz çıkar?
Allah Allah.
Oraları yıkıyor, zırıl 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 yıkıyor. Allah Allah. Ali abim dedi ki rahmetli, mekanı cennet olsun. Bu hayvan burada yok dedi. Eğer olsaydı buna ses verirdi dedi. Burada yok dedi bu. E peki Ali abi ne yapacağız? Hadi gidelim o zaman dedi.
Evet.
Çıktık geldik. Bir gün sonra deve taşa çıkmış o hayvan. Orada çobanlar yakalamış.
Hmm.
Oradan buldular. Ali abimle böyle kulakları çınlasın Hüseyin Bey'le böyle bir eşek aradık hocam. Buyurun.
Evet, evet. Güzel bir hatıraydı, çok güzeldi.
<laughs>
Bu arada ben şöyle torunlarla da sizi bir yan yana görmek istiyorum.
Evet, hadi gelin bakalım. Ya gelin bakalım.
Hadi şimdi buyurun, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gelin şöyle.
<laughs> Hadi şöyle dedenizle bir yan yana bir gelin bakalım hadi.
Gel bakayım. İşte bunlar bizim miraslarımız ya hocam.
Hadi.
Gel Yusuf, gel oğlum.
Evet, hadi bakalım, hadi bakalım.
Gel Fatih.
Fatih burada.
Fatih buraya gel oğlum. Ha, şuraya gel Fatih.
Desene öbür dizine geç sen. Öne geç.
Gel oğlum.
Öne.
Ha, Yusuf sen de gel oğlum şöyle.
Evet, gerçekten çok güzel bir manzara oldu.
Ha. Bir tane daha eksiğimiz var hocam. Kabile alt.
Öyle mi?
Abi yapma.
Yapma, bırak.
<laughs>
Bırak gel. Gel.
Evet, evet, evet.
Bunlar bizim miraslarımız hocam. Allah herkesin evladına hayırlı uzun ömür versin.
Amin, amin, amin.
Biz de bunların için çalışıyoruz. Bunların için uğraşıyoruz.
Evet, biz de size hayırlı ömürler diliyoruz.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Gerçekten bu güzel söyleşinde çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun.
<laughs>
<laughs> Hayırlı bayramlar olsun efendim.
Allah razı olsun.
Çok çok sağ olun.
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Herkese iyi bayram.